Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz seferden gelen bir insanın önce evine veya mescide gidip namaz kılması. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle yapardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yani hani evi mescidin bir parçasıydı, yani yapışıktı. Önce gelirdi mescitte namaz kılardı, ondan sonra evine giderdi. Biz de seferden geldiğimiz zaman iki rekat namaz kılmamız bu nedir? Sünnettir. Peygamberin sünnetidir yani. En Ka'b bin Malik, Ka'b bin Malik diyor ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, peygamber kâne lâ yaktumu min seferin illa neharen. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem geceleri hiçbir zaman yani evine gelmezdi. Kapıları çalmazdı gece. Fidduha, kuşluk vaktinde gelirdi. Feiza kadime, yani geldiği zaman da bede'e bil mescid, önce camiye giderdi. Fesalla fihi rik'ateyn, orada iki rekat namaz kılardı. Sümme celese fi, orada otururdu. Bu yani Müslüm'ün lafzı, bu Müslüm'dan alıntı ettiğimizdir. Bu rivayeti hem Buhari alıyor, 3088'de almış, Müslüm de 716'da bunu almıştır. Biz de yani seferden geldiğimiz zaman kapımız önüne, evimize vardığımız zaman iki rekat namaz kılmamız, bu da nedir? Bu peygamberi üsve-i hasene eylemedir. Peygambere uymadır. Bizim de bu konularda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme uyma, o sünneti yerine getirme nedir? İyi bir şeydir. Ama yapmasan da günahı vardır. Günahı yoktur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.